Annem babamla ne zaman yeni bir şey yapmak istesek bize diyorlar ki aman yavrum bizden geçti artık, siz yapın, siz gidin, siz gezin, siz giyin, siz yiyin. Sürekli bunları söylüyorlar. Ve ben de onlara diyorum ki hayır, siz asıl şimdiden sonra kendinize daha çok özen göstereceksiniz. Sevgili büyüklerim, bu videoyu size çekiyorum ve sevgili dostlarım, elbette ki size. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz kendimizi bırakmadığımız sürece bizden asla geçmeyecek. Şimdi biz sanıyoruz ki beyin gelişimi 20 yaşına kadar oluyor, bitiyor, her şey tamamlanıyor. 20 yaşına kadar beyne ne verdiysen o diye düşünüyoruz. Ama aslında işin aslı öyle değil. Yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Beyin gelişimi aslında yaşam boyu sürüyor. Siz beyninizin gelişimini desteklerseniz yeni hücreler oluşmaya devam ediyor. Ama biz her gün aynı şeyleri yaparsak, her gün aynı yollardan yürürsek, her gün aynı filmleri izlersek, günümüz her gün aynı rutin içerisinde geçerse maalesef ki beyin yeni hücreler üretmiyor. Beynimizde bir tane deniz atı var biliyor musunuz? Tıpkı şekli deniz atına benziyor. Bu deniz atının adı hipokampüs. Ve aslında formül çok basit. Siz minik deniz atınızı besleyeceksiniz. Siz deniz atınıza yeni yaşantılar sunacaksınız. Ve deniz atınız da size yeni hücreler verecek. Ve böylelikle daha kaliteli bir yaşam sizi bekliyor olacak. Lütfen kendinizden vazgeçmeyin. Siz kendinizden vazgeçmediğiniz sürece bu beden, bu zihin, bu hayat asla sizden vazgeçmeyecek. Ne yapalım? Yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Bir enstrüman çalmayı öğrenebilirsiniz. Ama hocam ya şimdi kim yeni bir dil öğrenecek, yaş olmuş kaç demeyin. Ama diyorsanız da yeni bir yoldan yürüyün. Her gün yolun aynı tarafından yürümeyin. Her gün markete aynı yollardan gitmeyin. Her gün aynı rutinde aynı televizyon programlarını izlemeyin. Çocuklarımız için televizyon ne kadar zararlıysa fazla televizyon ne kadar zararlıysa yetişkinler, büyükler bizler için de uzun süreli ekran karşısında kalmak o kadar zararlı. Ne yapmamız gerekiyor? Minik deniz atımızı beslememiz gerekiyor. O zaman minik deniz atına yenilikler sunuyoruz ve deniz atımız da bize yeni hücreler veriyor. Bu hayatta sımsıkı tutunmak var, bırakmak yok. O halde deniz atımızı beslemeye, her gün yeniden gelişen olmaya, yeniliklere kapımızı açmaya devam ediyoruz. Anlaştık mı?